Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. kırk yıldır enflasyon nedir bilmeyen Avrupa'da enflasyon zirveye doğru çıkmaya devam ediyor. Şu anda Avrupa Birliği ortalaması yüzde altı buçuk. Bakın, Fransa'da yıllık enflasyon beş nokta yedi. beş nokta yedi. Almanya'da yaklaşık altı buçuk. İspanya'da yaklaşık beş nokta yedi. Diğer Avrupa ülkelerine bakıyoruz. Hollanda, İsveç, İsviçre, Norveç, Belçika, Avusturya hepsinde enflasyon yüzde beşin üzerinde. Avrupa Birliği ortalaması yüzde altı buçuk. Şimdi değerli izleyicilerimiz, bunun anlamı nedir? Bu enflasyon bizim cebimizdeki parayı nasıl böyle söküp alıyor? Alırken de değerli izleyicilerimiz bizim psikolojimizi, bütçemizi nasıl bozuyor? Bunu konuşacağız. İşçiler, emekliler, sosyal yardım alanlar, anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip etsinler. Bakın, Avrupa Birliği'nde geçmişte bir orta kesim, bir gelir seviyesi yüksek ve alt grup dediğimiz gruplar vardı. Şimdi yeni bir kavram çıktı. Avrupa Birliği ülkelerinde fakirler, evet fakirler konuşuluyor. Şu anda Avrupa Birliği toprakları içerisinde yaşayan bin euronun altında maaşı ya da geliri olanların hepsi fakir. Bunun içerisinde kimler var? Bak, Avrupa'nın geldiği noktayı anlayalım diye söylüyorum. Emekliler bin euronun altında maaş alanların sayısı, bakın emeklilerin neredeyse yüzde ellisi. Bu ne demek? Almanya'dan örnek verdim. Almanya'daki emeklilerin yüzde ellisi fakir. Fransa'ya bakıyoruz aynı. İsveç'e bakıyoruz aynı. Hollanda'ya bakıyoruz aynı. Avusturya aynı. Belçika aynı. Şimdi bu enflasyon, çarşıya gidiyorsun, süt pahalı oldu, yağ pahalı oldu, un pahalı oldu, gıda, sebze, meyve ürünleri pahalı oldu. Arabana benzin alıyorsun, pahalı oldu. Şimdi bu enflasyon açıklanırken aslında fakir insanların sayısının da ne kadar çok arttığını anlıyorum ben.
Niye bunu böyle anlatıyorum biliyor musunuz? Bu devletlerin hepsi çıkıp her fırsatta diyorlar ki biz sosyal devletiz. Biz vatandaşımızı gerektiği kadar kalkındırıyoruz diyorlar. Evet, bugüne kadar son üç yıla kadar kalkındırdılar. Ama koronavirüsün başlamasıyla beraber üzerine bir de Rusya-Ukrayna savaşının gelmesiyle beraber vatandaş kaderiyle baş başa bırakıldı. Emekli geçinemiyor, faturasını ödeyemiyor. Ev kiraları almış başını gidiyor. Doğalgaz, bunun yanı sıra elektrik faturaları çıldırmış vaziyette. Doğalgaza önümüzdeki günlerde yaklaşık yüzde dört yüz zam gelecek. Rusya vanaları kapatacak çünkü. Tamamen kapatacak. Peki sizin almış olduğunuz sosyal yardıma zam geldi mi? Hayır. Emekliye koronavirüs nedeniyle geçen yıl zam yapmamıştı Almanya. Şimdi yaklaşık yüzde beş buçuk oranında bir zam yaptı. bin euro maaşı olana elli beş euro sadaka verdiler. Ben buna zam demiyorum. Bunun adı emekli sadakası. Avrupa ülkelerinin elinden gelse emekliyi yetmiş beş yaşında insanları emekli edecekler. Mezarda maaş verecekler. Utanmasalar, sıkılmasalar bunu yapacaklar. Yakında Avrupa'nın tamamında emeklilik yaşı da yetmiş olacak. Çünkü devletleri yönetenler emekliye maaş ödemek istemiyorlar. Markete gidiyorsun, fiyatlar çıldırmış. Bir de kalkıp insanlara tavsiyede bulunuyorlar. Almanya Devlet Televizyonu'nda geçen bir açıklama yaptılar. Diyorlar ki yılda bin euro tasarruf etmeniz için e, duşta ortalama Almanlar sekiz on dakika kalıyormuş. İşte üç dakika duş alın. Sıcak suyla yıkanmayın. Gerekirse sıcak suyla, e, soğuk suyla yıkanın. Gerekirse çamaşırlarını soğuk suda yıkayın. Ça- e, kurutma makinesini kullanmayın. Doğal yöntemlerle asın diyor çamaşırlarınızı. Tamam, güzel. Ampullerinizi değiştirin, tasarruf ampullerine geçin falan. Yılda bin euro. Ya bunu söyleyeceğine insanlara insan gibi yaşayacağı bir maaş versene. Sanki biz bilmiyoruz evimizdeki lambaları değiştirmeyi. Sanki bizim evimiz Beyaz Saray, bütün ışıkları açıyoruz sanki. Ayıp be, ayıp. Almanya bunu söylüyorsa diğer ülkeler ne yapsın? En düşük emekli maaşı bin beş yüz euro olmak zorunda. En düşük çalışan maaşı, net söylüyorum bunları, iki bin euro olmak zorunda. Sosyal yardımlara yüzde elli zam yapılmak zorunda. Vatandaş geçinemiyor kardeşim. Artık eski Almanya yok. Artık eski Avrupa yok. Bitti. Ucuzluk diye bir şey yok. Aldi lüks oldu. Aldi'ye gitmek lüks oldu. Rewe'ye gitmek, Lidl'dı, bilmem neydi. Ucuzluk marketlerine gitmek lüks kardeşim artık. Ucuzluk öldü. Allah rahmet eylesin. Ama milletvekillerine yeni zam yapıldı. Haberiniz olsun. Almanya'da on beş bin euro oldu. Milletin kendisi perişanlık içerisinde, milletin vekili on beş euro maaş alıyor.
Şimdi güzel haber verelim. Değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşıyorsanız, Türkiye'de ben ve eşim ya da sadece ben emekli olmak istiyorum diyorsanız, şimdi anlatacaklarımı böyle hani bir laf var ya, pür dikkat bir şekilde göz kulağıyla böyle ince ayrıntısına kadar lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. kırk yılda bir ayağınıza gelen büyük fırsatı şimdi sizlerle paylaşıyorum. Eğer siz yurt dışında yaşıyorsanız ve malum olduğu üzere dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun ekonomik şartlar her geçen gün daha da ağırlaşıyor. İnsanlar gelecekleriyle ilgili plan yapmakta zorlanıyor. Günü kurtarmak istediği için de geleceğiyle ilgili hiçbir adım atmıyor. Özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın büyük bir kısmı bu ekonomik dar boğazdan bir şekilde kendilerini kurtarmak, hem kendileri için hem eşleri için hem de çoluk çocuğu için bir garanti para olsun diye Türkiye'de emekli olabilmenin yollarını araştırdı, araştırmaya devam ediyor. iki bin on dokuz yılında bir yasa çıktı biliyorsunuz. Bu yasayla pek çok vatandaşımız maalesef emeklilik defterini kapattı. Bu defteri kapatmasının nedenlerinin en başında Ali'den, Veli'den bir şeyler duymuş. Yani eşinden, dostundan Türkiye'de emekli olabilmek için çok para yatırmak gerekiyormuş. Bunu birinden duyuyor. Nasıl olsa bende para yok diyerek, ben de emekli olamam diyerek bu defteri kapatıyor. Şimdi anlatacaklarım yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımıza yeni bir kapı açacak. Emeklilik defterini açacak. Ev hanımlarına, çalışan hanımlara, şu anda yaşamış olduğunuz ülkede ister emekli olun, ister çalışın, ister malulen emekli olun. Arkadaşlar isterseniz sosyal yardım alın. Şimdi anlatacaklarım sizin için çok çok önemli. Gençler, siz de geleceğinizle ilgili bir adım atmak istiyorsanız, kaç yaşında olursanız olun, otuz, kırk, elli, altmış hiç fark etmez. Gelecek de bir gün gelecek, hem kendiniz için, hem eşiniz için, hem anneniz, babanız için, hem de çoluk çocuğunuz için mutlaka gelecekle ilgili bir adım atma zamanı geldi. Şimdi ben biliyorsunuz sosyal güvenlik uzmanı olan İstanbul'da Sayın Özgür Kaya ile bir araya geldim. Özgür Bey'e açık net bir şekilde şunu sordum. Özgür Bey, Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız nerede yaşadığı önemli değil. Pek çoğu ben nasıl olsa artık Türkiye'de emekli olamam diye emeklilik defterini kapattı. Ama vatandaşın Türkiye'de emekli olmaya ihtiyacı var. Türkiye'ye gittiği zaman sağlıktan bedavaya, doktora bedavaya gitmeye ihtiyacı var. Az ya da çok vatandaşın Türkiye'deki banka hesabına her ay paranın yatması gerekiyor. Buna ihtiyacı var. Özgür Bey bana şunu söyledi. Bak dedi. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız maalesef eksik bilgileri nedeniyle hepsi nasıl olsa ben yüksek para ödemem gerekiyor diye emeklilik defterini kapattı. Oysa ki üç bin beş yüz euro vererek emekli olan da var. beş bin euro vererek emekli olan da var. on bin, yirmi bin, otuz bin, kırk bin, elli bin. Ama bu durum herkes için farklı. Biri üç bin ödüyor, biri beş bin ödüyor emekli olmak için. Biri on bin ödüyor, biri elli bin ödüyor. Vatandaş kendi durumunu bilmiyor. Hangi kategoride olduğunu da bilmiyor. Nasıl emekli olacağını da bilmiyor. Ali'den, Veli'den, kulaktan dolma, eşinden, dostundan duyduklarıyla bu defteri kapatmış. Emeklilik o kadar önemli bir şey ki arkadaşlar bakın. Hayatta bir sefer olan bir şey. Ve ömrümüzün sonuna kadar, ömrümüzün sonuna kadar garanti bir para. Her ay bankaya tıkır tıkır paran yatıyor. Az ya da çok hangi ülkede emekli maaşı yüksek ki? Bir kişi bana söylesin. Almanya'da yüksek mi? Fransa'da yüksek mi? Hollanda'da yüksek mi? Daha Belçika'da, Avusturya'da emekli maaşları yüksek mi arkadaşlar? Ama garanti para. Ölene kadar bu parayı alıyorsun. E bedavaya doktora gidiyorsun. Tüm sosyal imkanlardan yararlanıyorsun. E daha ne olsun? Daha ne olsun yani? Şimdi vatandaş bunu bilmeden defteri kapatmış. Şimdi defteri açıyoruz. Mesela, mesela hanımlar, doğum yapmış olan hanımlar, emekli olmaları çok kolay. Türkiye'de geçmişte askerlik yapmış olan ya da geçmişte bir şekilde sigorta girişi olanların emekli olmaları daha kolay. Türkiye'de hiç sigorta girişi olmayanların da emekli olmaları kolay. Mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları. Bu defteri açıyoruz. Hepinizin emekli olma hakkı var.
Evet, emeklilik defterini yeniden açıyoruz. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, geçmişte vatandaşlarımız emekli olabilmek için birilerine üç dört bin euro danışmanlık ücreti ödediler. Pek çok vatandaşımız mağdur edildi. Pek çok vatandaşımız dolandırıldı. Hala bu dolandırıcılar bazı televizyon kanallarında, özellikle Avrupa'ya yayın yapan bazı televizyon kanallarına çıkıp yayınlar yapıyorlar. Dolandırmaya devam ediyorlar. üç dört bin euro da danışmanlık ücreti alıyorlar. Bakın Türkiye'de bu işin bir numarası olan Özgür Kaya'ya, sosyal güvenlik uzmanı olan Sayın Özgür Kaya'ya şunu söyledim. Bak dedim. Yurt dışında yaşayan vatandaşın cebinde üç dört bin euro danışmanlık ücreti verecek bir para yok. Sadece ufak, çok cüzi bir paraya vatandaşın hem danışmanlığını yapacaksın, hem vatandaş yaşamış olduğu ülkeden Türkiye'ye gitmeden bütün işlemlerini yapacaksın, müracaatlarını yapacaksın. Vatandaşın emekli maaşını bağlatacaksın. Çok cüzi bir paraya bunu yapacaksın dedim. Sağ olsun kendisi beni kırmadı. Şimdi siz de geleceğinizle ilgili adım atmak istiyorsanız hem kendiniz için hem eşiniz için veya gençler hem kendiniz hem eşiniz hem anneniz babanız için, anne babalara da şunu söylüyorum, çocuklarınız için gelecekle ilgili bir hazırlık yapmak istiyorsanız sadece bakın hiçbir yerde şimdi söyleyeceğim fiyata danışmanlık artı tüm işlemler de yapılacak. Böyle bir şey yok. Sadece yüz yirmi euroya arkadaşlar, yüz yirmi euro. Yanlış duymadınız. Ek hiçbir ücret yok. Ne önceden ne de sonradan. Sadece yüz yirmi euroya emeklilik danışmanlığını Özgür Bey'den alacaksınız. Tüm işlemleriniz yapılacak, emekli maaşınızla bağlanacak. Peki, gelecekte bir gün gelecek diyoruz ya, bunu nasıl yapacaksınız? Diyelim ki siz Almanya'dasınız, Fransa, Amerika, Kanada, Avustralya, Afrika, Suudi Arabistan, Katar, başka bir ülke, hiç önemli değil nerede yaşadığınız. Afrika'nın bilmem Uganda'sında da Tanzanya'sında yaşıyorsanız da Cezayir'de, Lübnan'da nerede yaşıyor olursanız olun. Bu fırsatı kaçırmayın. Yapacağınız şey çok basit.
Şu anda ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. Artı doksan beş yüz kırk altı yüz iki kırk bir kırk iki. Bu numara WhatsApp hattıdır. WhatsApp hattına yazabilirsiniz. WhatsApp hattı. Şunu yazacaksınız. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum. Eğer eşinizle beraber alacaksınız, ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye WhatsApp'tan yazacaksınız. Bu kadar. Sonra şu anda WhatsApp hattının başında bulunan arkadaşlarımız hemen size cevap yazacaklar. Bir hesap numarası atacaklar. Siz dünyanın neresinde olursanız olun. Türkiye'de ister banka hesabınız olsun ister olmasın. yüz yirmi euroyu yaşamış olduğunuz ülkeden ya da Türkiye'de bir banka hesabınız varsa oradan hemen aktaracaksınız. yüz yirmi euro karşılığı Türk parasını ya da euroyu yaşadığınız ülkeden ya da işte Amerika'da yaşıyorsanız doları, İngiltere'de yaşıyorsanız sterlini gibi yaşamış olduğunuz ülkenin para biriminden size verilecek olan I B A N numarasına, hesap numarasına göndereceksiniz. Daha sonra bu göndermiş olduğunuz paranın makbuzunun fotoğrafını ya da ekran görüntüsünü yine ekranın altındaki bu telefon numarasına, WhatsApp'a fotoğrafını atacaksınız. Ve sizin hemen randevunuz oluşturulacak. Sizin Özgür Bey'le canlı olarak cep telefonunuzdan, WhatsApp'tan görüntülü olarak görüşmeniz için randevu oluşturulacak. Randevu tarihi ve saati verilecek. Randevu günü ve saatinde sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile canlı olarak konuşacaksınız. Özgür Bey sizin bilgilerinizi alacak, size birkaç soru soracak, durumunuz nedir ne değildir diye. Sizin en ucuza, yani devlete en az parayı ödeyerek en yüksek emekli maaşı almanız için tüm çalışmaları yapacak. Sizin emeklilik röntgeninizi çekecek. Türkçesi bu. Emeklilik röntgeninizi. Nasıl az para vererek nasıl yüksek emekli maaşı alırsınız? Ev hanımları, yaşadığınız ülkede ister çalışmış olun, ister çalışmamış olun. Türkiye'de geçmişte ister sigortanız olsun, ister olmasın. Mavi kartlar, pembe kartlar, çifte vatandaşlar, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, hiçbiriniz bu fırsatı kaçırmayın. Bakın, sadece yüz yirmi euroya, Allah aşkına yüz yirmi euroyu nereye harcamıyoruz ki? Nereye harcamıyoruz? Bir düşünün bakalım. Siz bu yüz yirmi euroyla geleceğinizi, eşinizin geleceğini, çoluk çocuğunuzun geleceğini bir şekilde garanti altına alıyorsunuz. Geleceğinize sadece yüz yirmi euroya yatırım yapıyorsunuz.
Allah aşkına şunu söylemeyin. İşte bedava olsun falan değil abi. Bak açık, şeffaf bir şekilde her şeyi anlatıyorum. Kafalarda soru işareti kalmasın diye. Sadece yüz yirmi euroya siz bu adım atıyorsunuz. Bugün Türkiye'ye gidiyorum desen en az bir kişinin masrafı, uçak parası bilmem ne sekiz yüz dokuz yüz euro. Sen yattığın yerden sadece yüz yirmi euroya danışmanlık alıyorsun. Bunun üzerine siz emekli olmaya karar verirseniz Özgür Bey sizin adınıza S G K'ya gidiyor. Tüm formları, dilekçeleri dolduruyor, tüm müracaatları yapıyor. Sizinle ilgili tüm adımları, yasal işlemleri yapıyor ve size emekli maaşını bağlıyor. Yani bugün Türkiye'ye gidiyorum desen vakit lazım, para lazım. Değil mi? Hiç oturduğunuz yerden bu işi çözüyorsunuz. Bu kadar basit. Bugün Türkiye'de bir akrabana söylesen o bile gitmez. Gitse S S K'da, S G K'da ne işlem yapacak? Ne bilecek yurt dışı emekliliği? Emeklilik o kadar hassas bir konu ki arkadaşlar bakın. Hayatta bir sefer olan bir şey. Eğer siz emeklilik müracaatı yaparken yanlış bir form doldurursanız, yanlış bir yere işaret koyarsanız, yanlış bir dilekçe verirseniz emekli maaşınız yarıya düşer, ödeyeceğiniz para da iki katına çıkar. Burada hayatta bir sefer olan bir şeyi uzmanından alacağız. Hataya yer yok. Az para ödeyip yüksek emekli maaşı nasıl alınır? Şimdi hanımlar bu anlatacaklarımı da ayrıca dikkatlice dinlesinler lütfen. Bakın. Bizim toplumumuzda hanımlar maalesef hep arka planda bırakıldı. Beyler kusura bakmayın, bu gerçek. Hep hanımlar geride kaldı. Bundan ben özellikle hanımefendilerin yararlanmasını istiyorum. Bunun için ben hanımlar daha fazla yararlansın diye Özgür Bey'den özel bir ricada bulundum. Dedim ki Özgür Bey bak, hanımlar ileri yaşa gelir, ömürlerini eşlerine, çoluk çocuğuna verirler. Ellerinde avuçlarında geriye dönüp bakarlar, para yok. Emeklilik yok. Geleceğe dair elde avuçta hiçbir şey yok. Yarının ne olacağını kara kara düşünürler. Hanımların bu büyük fırsattan yararlanması için ayrıca bir indirim yapalım dedim. Bak, hanımlar eğer eşleriyle beraber, kocalarıyla beraber danışmanlık alırsa yüzde elli indirim hakkı var. Yani karı koca birlikte danışmanlık alırsa, bir kişi yüz yirmi euroydu ya, iki kişi iki yüz kırk euro ödemiyor. Sadece yüz seksen euro ödeyecek.
Karı koca birlikte alırsa, ha, hanımlar tek başına alırsa yüz yirmi euro ödeyecekler. Karıştırılmasın, bu karıştırılıyor biliyorum. Karı koca birlikte danışmanlık aldığında sadece yüz seksen euro ödeyecek. Özellikle bakın beni evlerinde, çalışmış oldukları iş yerlerinde, cep telefonlarından, bilgisayarlarından, televizyonlarından, iPad'lerinden izleyen tüm vatandaşlarıma şunu söylüyorum. Bu fırsatı kaçırmayın. Hiç Ali'ye, Veli'ye gitmeye gerek yok. Kapı kapı dolaşmaya gerek yok. Artık Türkiye'de emekli maaşı almak için hiç kimseye ihtiyacınız yok. Ona buna yalvarmanıza gerek yok. Bitti. Biz sizin için böyle bir adım atıyoruz. Sadece yüz yirmi euroya siz geleceğinizi planlıyorsunuz. Bakın karı koca özellikle bundan istifade edin. Gençler bak. Gelecekte bir gün gelecek. Benim emeklilikte ne işim olur demeyin. Geleceğe şimdiden sadece yüz yirmi euroya yatırım yapacaksınız. Kendiniz için, eşiniz için. Arkadaşlar bakın çok çok önemli. Şimdi ileri yaşta olan değerli büyüklerimize sorun. Hepsi şunu söyler. Keşke der. Keşke şunu yapsaydım, keşke işte emeklilikle ilgili geçmişte bir hazırlık yapsaydım derler. Değil mi? Gidin sorun. Gençler, sizin keşke dememeniz için şimdiden sadece yüz yirmi euroya bu adımı atacaksınız. Aşağıdaki telefon numarasını görüyorsunuz. WhatsApp'tan hemen danışmanlık, emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazacaksınız. Eşinizle beraber alın. Eşim ve ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazın. Kaç yaşında olursanız olun. Bu fırsat bir daha gelmeyecek. Kısa bir süre sonra da bitecek. Bugüne kadar pek çok vatandaşımız bu büyük fırsattan istifade etti. Emekli maaşı bağlananlar var. İşlemleri devam edenler var. Hala danışanlar var. Ve hepsi çok şükür çok mutlu. İyi ki, iyi ki Emekli T V'yi izledik. İyi ki böyle bir şeyden haberdar olduk diyorlar. Bize yapacağınız dua yeter arkadaşlar. Artık yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı bu emeklilikle ilgili hiç kimse dolandıramayacak. Biz yurt dışında yaşayan vatandaşımıza üç dört bin euro danışmanlık ücreti ödetmeyeceğiz. Sadece yüz yirmi euro ödeyecek. Ek hiçbir para yok. Hepsi yüz yirmi euro. Altını çiziyorum. Niye altını çiziyorum biliyor musunuz? Bakın bazı sahtekarlar, dolandırıcılar yurt dışında yaşayan vatandaşımızdan üç dört bin euro danışmanlık ücreti alıyor. Müracaatlar için ayrıca para alıyor. Ayrıca diyorlar ki bu dolandırıcılar sizin devlete ödemeniz gereken parayı diyor ki bana gönder diyor.
Ve bu paranın üzerine yatıyorlar arkadaşlar. Siz derdinizi anlatana kadar yıllar geçiyor. Bakın, bununla ilgili yakında çok önemli bir haber yapacağım. Adı sözde sosyal güvenlik uzmanı olan televizyonlara çıkan, Avrupa'ya yayın yapan televizyon kanallarında gurbetçi vatandaşımızı adeta kandıran, avlayan biri var. Onunla ilgili çok çok önemli bir haber yapacağım. Şu anda olay hukuk seviyesinde, hukukta. Şu anda savcılık soruşturmasına geçilmek üzere. Bununla ilgili önümüzdeki günlerde güzel haberlerimiz olacak. Şimdi arkadaşlar artık bekleme zamanı değil, düşünme zamanı değil. Neyi düşüneceksin? Alt tarafı yüz yirmi euroya kendinle ilgili, eşinle ilgili adım atıyorsun. Gençler bakın, anneniz babanızı bu işten mahrum bırakmayın. Onlara mutlaka bu emeklilik danışmanlığını alın, hediye edin. Belki durumları yok. Belki size söyleyemiyorlar, kıyamıyorlar size. Ama içlerinde ben biliyorum hepsinin Türkiye'de emekli maaşı almak gibi bir umudu var. Gençler, yüz yirmi euroyu siz anneniz ya da babanız için ya da hem anneniz hem babanız için yüz seksen euroyu hemen şimdi iletişime geçerek WhatsApp hattından annem için babam için danışmanlık almak istiyorum diye hemen harekete geçin. Allah aşkına nereye harcamıyoruz ya? Nereye harcamıyoruz yüz yirmi euroyu? Böylesine önemli bir şey için, kendin için, ailen için, bak en sevdiklerin için harcamayacaksın da ne için harcayacaksın? üç dört bin euro değil, yüz bin euro değil, on iki bin euro değil, bin iki yüz euro değil. Sadece yüz yirmi euroyu anlatıyorum. Bak niye ısrarla anlatıyorum biliyor musunuz? Kısa bir süre sonra bitecek. Sonra bana demeyin ki ya Fatih Bey biz istifade edemedik, yararlanamadık. İşte fiyatlar artmış. İşte biz ne yaparız demeyin. Bak söylüyorum, kısa bir süre sonra bitecek. Bu fiyatlar artacak. Bu fırsatı kaçırmayın. Benden size söylemez. Şimdi herkes, beni izleyen herkesten şunu rica ediyorum. Ekranın altında görmüş olduğunuz bu artı doksan, beş yüz kırk altı, yüz iki, kırk bir, kırk iki numaralı WhatsApp hattını, numarayı hemen telefonunuza kaydedin. Hemen şimdi, düşünecek zaman yok. Şimdi beni nerede, hangi saatte, hangi günde olursa olsun izliyorsanız önemli değil. Hemen yazın. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum. Eşim ve ben emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz. Ya da annem ve baban, hem ben hem eşim için ailecek biz emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz deyin. Bakın kalabalık aileler, istifade edin bundan, yararlanın. Onlara da indirim var.
Onun için artık vakit düşünme vakti değil, vakit harekete geçme vakti. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Sizden bir tek şey rica ediyorum. Çevrenizde eşiniz, dostunuz, akrabalarınız, herkese lütfen bu videoyu gönderiniz. Sizden ben bunu rica ediyorum. Başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden, gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.